Güzel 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 güzel.
Ben de vururum der hemen. Sert.
Osman bir şey var mı?
Nasıl? Şey yapsam bu hareketi. Aa hocam.
Allah helal olsun.
Coştu. Geldi, geldi.
Hakem sayıyordur, en son bakarız.
Ay gol oldu mu? Kaç oldu?
Altı oldu galiba. Altı mı? Yedi mi oldu?
Altı mı? Sen altı mı?
Altı altı. İlk dört kişi iki tane attılar.
Geldi.
Musa. Musa. Musa.
Bakamadım lan. Geldi.
Adam ekmeği yiyor, sesi bile çıkmıyor. Sen olsan götünü yırtarsın.
Nerede?
Adam gelmiş.
Verelim iş adamlar düştü. Evet abi ya.
Onlar şey mi? A F Z mi? Ya onlar
Yok abi diyor, buraya gel diyor, böyle böyle dedim. Önüne geç.
Onlar sarı kart bile görmedi.
Abi Adam bir dakika içine kaldı.
Bak inan ki centilmen niye verelim diyor. Yok daha verelim.
Onlar şeysi yok.
Başa bela.
Sarısı yok.
Nasıl kaçırmış onlar?
Artı da yok.
Puan da yok.
Yemekten çıkarmış, hiç kimse kalmadı.
Olmaz.
on beş dakika iki tane kaçırmış.
Oğlum anahtarı versene.
İçinde koltuk vardı. Ben bilmiyorum.
Onlar niye özellikle oralara gidiyorlar?
Ya oraya geliyor adam orada yemek yiyor, bilmem ne var. Tuvalet var, cami var.
Hmm, her şey var orada. Kolaylık oldu.
Yemekhaneden çıkıyor, çıkarıp gidiyor. Yirmi bir tane şükürler olsun. Rahmetli bundan sonra bırakır dedim. İçeri kalırsa adam yaptın. Yaptın.
İkinci yarı gelince böyle olur.
Pampa! Pampa! Kocaeli size! Bak be!
Sizin baktığınız yerler nasıl hocam? İyi miydi? Başka mı yok?
Bir yer iyiydi. Hocam bak. Hadi koşuyor.
Evet, tutsaydınız.
Ya o da dükkanın üstü, üstten tabela şey yapmış.
Hı.
Oradan da yani sıkıntılı. Kız çocuğu yalnız başına. Ya burası, ha, bura beni biraz şey yaptı. Gönlüne göre olsun. Sarımsak bu geçti.
Bunun dediği yer, şunu bakmış asansörde, balkonda.
Güzel.
Araba.
Öyle olursa iyi.
O da yine bir iki çocuk alıyormuş. Ev almış çıkmış o. Kendine ev almış çıkmış.
Ha.
Kiracının çok iyi var ya.